Sabahları asla yapmaman gereken üç hata, enerjini çalan alışkanlıklar. Selamlar, Yaşam Koçu Antalya'dan. Eğer gün boyu enerjin düşük ve odaklanmakta zorlanıyorsan, sabah rutinine bir bakmalısın. Çünkü gün başlar başlamaz yaptığın üç hata, tüm enerjini daha kahvaltı etmeden çalıyor. Hadi, bu üç büyük hatayı ve onları nasıl düzelteceğimizi hızla öğrenelim. birinci. Hata, alarmı ertelemek, snooze tuşu laneti. Alarmı ertelemek, masum görünse de, aslında günün ilk başarısızlık sinyalidir. O, biraz daha uyuyayım isteği, beyninde belirsiz, düşük kaliteli bir uyku döngüsüne neden olur. Sonuç, daha yorgun uyanmak ve günün ilk hedefini, zamanında kalkmak, ıskalamak. Çözüm, alarmı yatağından uzakta bir yere koy. Çaldığı anda kalkmak zorunda kal. Kalkar kalkmaz da ışığı aç ki, beynin hemen uyanma moduna geçsin. İkinci hata, telefona hızla koşmak, dijital zehirlenme. Uyanır uyanmaz ilk yaptığın şey sosyal medyayı veya e-postaları kontrol etmek mi? Yanlış. Bu, daha sen ne istediğine karar vermeden, zihnini başkalarının sorunları ve talepleriyle doldurur. Kontrolü ve odağı kaybedersin. Çözüm, ilk yirmi dakika, telefon yasağı, koy. Bu yirmi dakikayı bir bardak su içerek, esneme hareketleri yaparak ya da günün üç ana hedefini bir deftere yazarak geçir. Kontrol sende olmalı. Üçüncü hata, negatif haber akışına dalmak, enerji kirliliği. Daha kahve içmeden dünyadaki tüm kötü olayları, siyasi tartışmaları okumak, zihnine baştan bir ağırlık bindirir. Zihnini negatif enerjiyle kirletirsin. Sabah saatleri, zihnin en savunmasız olduğu, bilgiyi en çok içine çektiği andır. Çözüm, bu alışkanlığı pozitif olumlama ile değiştir. Aynaya bak ve kendine şunları söyle: bugün enerji doluyum ve tüm zorlukların üstesinden gelebilirim. Bu, gün boyu sürecek güçlü bir mental zırh oluşturur. İşte bu kadar. Bu üç hatayı düzeltmek, sana gün boyu sürecek inanılmaz bir enerji ve odaklanma getirecek. Hangi hatayı ilk düzelteceksin? Yorumlarda benimle paylaş. Eğer bu ipuçları sana güç verdiyse, beğenmeyi, abone olmayı ve zili açmayı unutma. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar yüksek enerjiyle kal. Seviliyorsun.